Arkadaşlar merhabalar. Şu anda salatalıklarımızın içindeyiz. Tarla salatalığı bunlar. En ufak kimyasal kullanmıyoruz. Hepsi ata tohumdan. Bu şekilde salatalıklarımız. Şimdi şöyle salatalıklara da bakabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar. Burası böyle salatalık tarlamız. Böyle. Üst tarafında karpuz var. Şimdi karpuzları da göstereceğim size. Bunlar tarla salatalıklarımız arkadaşlar. En ufak bir kimyasal madde kullanmadan üretiyoruz. Şimdi böyle gelelim. Burada da kadın budu karpuzlarımız var. Büyüyorlar maşallah. Şu an bir tanesi bayağı büyümüş durumda. Burada da var. Burada da bir tane minik var. Karpuzun içinde fazla gezinemiyorum. Çünkü her dalları oraya buraya sıçradığı için çiğnemek sıkıntı oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Alt tarafımız şeker fasulye, ileriye doğru domates. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.